Merhaba dostlar. Hani vardır ya filmlerde İstanbul sana yenilmeyeceğim diyen repliklerle hani konuşan insanlar. Bazen hayat sana yenilmeyeceğim diyen gençleri duyabiliyoruz, bireyleri duyabiliyoruz etrafımızda. Ben o zaman hayat sana yenilmeyeceğim. Çok böyle iddialı bir cümle. Biraz güçlüymüş gibi geliyor. Ama hayata yenilmemek adına çok yıpranıyoruz. İşte ben bu videoda bundan bahsedeceğim sizlere. Öyle bir şey ki hayat bizi yenecek bir şey değil bir kere. Hayatı nasıl anlamlandırıyoruz? Hayat sıkıntılar, dertler, sorunlar olduğu zaman işte geliyorum Tuba, şimdi şunu bir atayım ben onu bir süründüreyim diyen bir şey. Biraz tabii kaderle özdeşleştirmiş olabiliyoruz burada hayatı ama hayat sana yenilmeyeceğim diye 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 güçlü olmak adına sorunların üzerine çok gitmek. Yani psikologlar hep şunu söyler, işte güçlü olmalıyız, dirayetli olmalıyız, işte duygularımızı kontrol etmeliyiz. Maalesef her zaman mümkün olmayabiliyor. Biz insanız. Eğer duygularımızı kontrol edebilseydik her zaman hepimizin kullanma talimatı olurdu yanında. Ve bakayım, dur bakayım senin duygularını şöyle kontrol etmiş. Şuna basayım, öfkesi sussun derdik. Ya da o kendine yapardı bunu, değil mi? Biz nesne değiliz, biz bir madde değiliz. Biz maddeden çok çok ötede bir mana ışıklarıyız insanlar olarak. Yeryüzüne geldiğimiz zaman o ışıklar bazen çok çok yanıyor. Etrafımızı aydınlatıyor, mutluluk saçıyor. Bazen kapkaranlık oluyor, sönüveriyor. Söndüğü zamanlarda depresyondayız, kaygılıyız, mutsuzuz, hayal kırıklığı içerisinde hissediyoruz, kederli oluyoruz. Yandığında aşık oluyoruz, mutlu oluyoruz, işte bir müjdeli haber alıyoruz, atamamız oluyor, kariyerimizde ilerliyoruz, hamileliğimizi öğreniyoruz, işte anne oluyoruz, evleniyoruz, kayınvalide oluyoruz, torunumuz oluyor falan filan bir sürü şey, uzatmayayım. Yani hayatın rutin akışındaki değişimler bizim o ışıklarımızın açılıp kapanıp biraz böyle hani göz kırpar ya bazı ışıklar, bazen de öyle olabiliyor. Şimdi totalde buna baktığımda hayat sana yenilmeyeceğim aforizması bana inanılmaz anlamsız geliyor. Hayata, onların dilinden konuşuyorum bunu söyleyenin, hayata yeniliriz de. Yeniliriz, yıkılırız, düşeriz. Mesele bu değil. Mesele ben düştüğümde ağlaya ağlaya da olsa, dizlerim kanaya kanaya da olsa kalkabiliyor muyum? Yola devam edebiliyor muyum? Bu çok önemli. Hayat sana yenilmeyeceğim diyenlerin çoğu yaşadıkları hayal kırıklıklarında, ayrılıklarda, boşanmalarda, ölümlerde bakın. Çok çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı, artık hani böyle ruhu tamamen bir serseri hale gelebiliyor. Çok böyle öfkeli, kızgın hayata karşı. Hayat dediği şey aslında insanlar. Bu hani hayat sana yenilmeyeceğim dediğimiz şey aslında hayatın içinde hani böyle şey var ya, hayat nedir? İnsanın içinde olduğu hayallerin, umutların, olumsuzlukların, insana ve hayata dair her şeyi barındıran birçok şeyi tek bir fanusa alıyoruz.
O yüzden kızgınlıklar, öfkeler daha çok olabiliyor bu aforizmayı kullananlarda. Çok iddialı cümle bu çünkü. Hayata yenileceğimiz zaman olacak. Hayatın bizi yiyeceği zaman olacak. Öyle bakarsak. Ama ben hayatın bizimle kavga ettiğini düşünmüyorum. Hayat bize diyor ki sana bir ömür verilmiş. Sen bu yeryüzüne gelmişsin. İyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla, doğrusuyla, yanlışıyla sen son durağa gideceksin. Son durağa gidene kadar sana bu dünyada cenneti vaat etmiyorum. Ama sürekli cehennem de vaat etmiyorum. Sen hayatta seçimlerinle, kararlarınla, doğrularınla, yanlışlarınla, öğrendiklerinle ve öğrenmediklerinle bu sürecini taşıyacaksın o son durağa. Bir tekamül. Yani sen hayatta yaşarken benimle kavgayı bırak. Sen kendinle kavganı bırak. Sen kendi hedeflerine, hayallerine, mutluluğuna odaklan. Hayatına odaklan, kendi hayatına. Ne yapacaksın hayatı? Başka hayatları ne yapacaksın? Hayat sana yenilmeyeceğim. Hayatta kavgalı olanlar, hayata kızanlar, başına gelenlere küfredenler durup düşünsünler. O hayat aslında kendi hayatları. Nefes aldıkları, var oldukları, benliğiyle, ruhuyla, bedeniyle o hayatın, kızdıkları hayatın bir parçası aslında onlar. Bu insanlar durup o hayata sahip çıkarak önce iyisiyle, kötüsüyle, ağlamasıyla, sızlamasıyla yürüdükleri bu yolda yenilmeyeceğim diye ya da işte yenilince tamamen vazgeçerek psikolojik olarak bir kopuş yaşamamalılar. Hayata bakış açısı önemli. Hayat bana ne veriyor? Ben hayata ne veriyorum? Hayatın bana sunduğu imkanlar dahilinde hareket edebiliyorsam ne mutlu bana. Ama ya tabii onların hayatı hayat. İşte bilmem neyin çocuğu o. Şimdi böyle konuştuğu zaman kendi başarısızlığına ya da kendi motivasyonsuzluğuna bir bahane bulmuş oluyor gibi bu dost. O zaman ne yapacak? Herkesin hayatı başka. Herkesin hayatı kendine. Yani şunu mu diyeceğiz o zaman o insan için? Ya suçluluk duy. Sen zengin birinin çocuğusun. Ama o bunun suçu değil. O geldiği hayatın dinamikleri bu. Benim geldiğim hayatın dinamikleri bu. Bunu değiştirebilir miyim? Değiştiremem. Çok güzel. Hayat sana yenilmeyeceğim aforizmasını bir kenara koyuyorum. Onun yerine yeni bir punto çıkarıyorum. Hayatta değiştiremeyeceğim şeyleri dönüştürüyorum. Benim hayat dinamiklerimde değişmeyecek şeyler var. Benim annem öfkeli biri olabilir, babam mükemmeliyetçi biri olabilir, maddi imkanlarım yetersiz olabilir. Ben bunları değiştiremiyorum. Ben bunları nasıl dönüştürebilirim? Ben zararları, sivri köşeleri, işte beni tökezleten şeyleri bir ortadan kaldırayım.
Kendi hayat yolculuğumda bu hayatın içine doğuyorsunuz ama bu hayatla kalmıyorsunuz. Siz ağaç değilsiniz. Orada kalmayacaksınız. O aileden çıkacaksınız, kendi hayatınızı kuracaksınız. Ama hangi imkanlarla? Elbette başkalarının imkanları gibi olmayacak. Onların da belki sizin içinde bulunduğunuz imkanlarda bazılarında istekleri ve gözleri olabilir. Bunu bilemiyoruz. Hep başkalarının hayatı, başkalarının hayatına daha cazip geliyor. Ama gel gör ki o hayatın içine girdiğinizde belki de kaldıramayacağınız çok çok sorunlar yaşanıyor. Bunu bilemeyiz. Bilemediğimiz şeyler için de hani böyle varsayımlarda bulunmak çok anlamsız geliyor bana. Hem psikolojik olarak zaman kaybı. Bakın sadece maddesel zaman kaybı yok. Bir tabir daha buldum konuşurken. Psikolojik zaman kaybı. Bir şeyleri dert edeceksiniz ya, değsin ya. Hani otur onun için ağla ya, ona değer diyebileceğiniz şeyler yaşamak. Dolayısıyla ben hayatı sorgularken, hayata kızarken, hayata böyle isyan ederken başka hayatlarla kıyaslamak, başka insanların gücüyle, işte imkanlarıyla, dirayetiyle, edinimleriyle kıyaslayarak değil. Ben kendi hayatımın içindeki yürüyüşe bakmalıyım. Ne mesela? Bir ailede doğdum, büyüdüm. O ailenin imkanları bu. Ben bu ailenin içindeki şartlarımı, konforumu bir tık üste taşımak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Annem babam ne yapmış? Ben onların üzerine ne koyabilirim? Ben onlardan bir fark atmalıyım. Bu böyle her anne baba ya ben şunu yaptım, atıyorum işte doktorsa çocuğu profesör olsun diye bekler. Bir tık üste taşısın ister. Bu doğru ya da yanlış tartışılır ama bu beklenti vardır. Ama bu beklentiyi aileden ziyade ben yapmalıyım. Ben mutsuz veya sıkıntılıysanız bakın. Bazen oluyor ki ben bu ailemin şartlarını çok beğeniyorum, aynen devam etmek istiyorum diyenler var. Ben hayat sana yenilmeyeceğim deyip hırsla ya da öfkeyle duranlara sesleniyorum. O zaman hayatımı ben kendi içerimdeki dinamikleri düzenleyeceğim, bir tık üste taşıyacağım. Bir tık düzenleyeceğim. Konforumda, maddi imkanlarımla, zenginliklerle bir yerlere getireceğim. Bu oturup da böyle, onun hayatı böyle, tabii o ona torpil yapmış, bu buna şöyle yapmış. Bunları konuşmanın bir anlamı yok. Şöyle düşünün, siz o insanların yerinde olsaydınız ne yapardınız? Çok böyle hani kallavi bir ortamdasınız ve size referans olunuyor. Bana mı gelip olacak? Tabii ki size olacak, değil mi? Yani çünkü siz onun yanındasınız. Yani biz bazı şeyleri eleştirirken şunu düşünmüyoruz. İşte onu bunu yaptı, şunu bunu yaptı. Sen de o ailenin, o şartların içinde olsan aynısını yapacaksın belki. Bunu bilemezsin. Bunları konuşmak benim hayatıma ne katıyor, beni ne kadar ilerletiyor? Bunları sorun. Cevap bulabiliyorsanız ve o cevap sizin işinize yarıyorsa devam edin o zaman. Ama ben böyle bir şey hiç ne gördüm, ne duydum, ne de şahit oldum diyorum ve bırakın bu aforizmaları, hayatınıza sıkı sıkı sarılın. Doğrusuyla, eğrisiyle, yanlışıyla bu hayat benim diye tutabilin. Bu sizi psikolojik olarak güçlü yapacak ve aynı zamanda mutluluğu getirecek diyerek veda ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.